UEFA Şampiyonlar Ligi play-off turu ilk maçında Benfica ile iç sahada sıfır ila sıfır berabere kalan Fenerbahçe'de İrfan Can Eğribayat açıklamalarda bulundu. Karşılaşmayı değerlendiren İrfan Can Eğribayat, bence iyi oynadık. Benfica, kaliteli ayaklara sahip bir takım. İki takım da biraz kontrollü oynadı çünkü rövanş var. Rakip on kişi kaldıktan sonra baskı da kurduk ama golü bulamadık. İkinci maça kazanmaya gideceğiz. Çok iyi bir rakip. Biz de bugün iyi oynadık, savunmada iyi durduk özellikle. Kazansak çok daha güzel olurdu ama maalesef olmadı ve ikinci maça bakacağız dedi. Deplasmanda oynanacak rövanş maçına dair İrfan Can Eğribayat, sert bir maç olmasını bekliyordum çünkü rövanş var. Kendi sahasında oynayacak Benfica rövanşta. Bunlar futbolda olan şeyler. Belki biz orada ilk maçı oynasak, böyle yapacaktık. İkinci maçı tek maç olarak düşünmemiz gerekiyor artık. İkinci maçı kazanmaya gideceğiz ama önce ligde maçımız var. Ligde de arka arkaya galibiyetlerle istediğimiz noktaya geleceğimizi düşünüyorum ifadelerini kullandı.